Adam bizi öldürmeye çalışıyor.
Evet. Kesinlikle bu. Geç. Aa, buldum, sarı olan.
Hayır, zaten tam sarı olanların üstünden geçeceğiz. Geri zekalı. Bak ben anladım.
Ya.
Ben daha akıllıyım.
Sen de malsın. Ben bağış falan yapmam ben.
Yine bu. Tabii.
Ya ne yap? Köfteleri kızartıyor.
Hadi bir git kardeşim be.
Ben seni geçtim. He he he. Gizli.
Ya.
Aa!
Konuşuyor ya adam ya.
Hamburgerin içine geldim. Hamburgerin içi. Hadi.
Nasıl?
Hamburgerin içi var. Hamburgerin içinde hamburger var.
Okuyup o hakikaten. Seni ekmek arası yapacaklarmış.
Hamburger.
Bana öyle söyledi.
Bana de. Ve bir de geberteceklermiş. Dur şunu bekle şunu. Belki para çıkar.
26, 25, 24.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne çıktı? Bu ne? Oha, oha, dur dur. Bana bu çıktı.
Bakayım ne o? Kolay çıktı bana da.
Sana bir şey diyeceğim. Onu alayım mı?
Hayır hayır. Ya hayır dur. Alma.
Silah.
Oo.
Sen neredesin?
Peki bunu adam öldürürüz. Acaba başından vuracağım ben.
Neredesin?
Gözünün önündeyim köy.
Yo, görünmüyor. Görünmezsin de.
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Evet. Gel bak. Neredesin?
Gerçekten mi?
Evet, gözükmüyor bak.
Nasıl ya? Bir saniye bu silahı bırakın da bak bana bakayım. O da yine de tutmuyor. Bırak bakayım.
Dur kolonyayı bir daha açsana. Belki gider. Ya da reset at. Reset at belki olur.
Doğru söylüyorsun. Nefret atayım ben. Karakterini sıfırla. Tamam sıfırladım. Bir saniye.
Bu arada şuraya bas. Şuraya basınca belki şuraya bas.
Tamam bir saniye beni göremiyormuşsun sen ona bak.
Ay.
Tamam.
Dur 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 silah alacağım. Verdim sana.
Ya alalı. Alalı değilmiş. Anladım anladım anladım.
Enter. Evet. Al onu.
Dur bekle. Beni orada bekle. Lütfen.
<laughs>
Düştüm ya. Dur şimdi geçeceğim.
Ben öldürdüm. Tamam.
Ma na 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 na. Ni ni a. Düştüm. Ne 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 ne. Ni.
Ben seni öldürdüğüm için.
Ya gidip bir ben niye nok muyum ya?
Sen neredesin?
Gerizekalı görmüyormuş. He onlar görünmez o zaman.
Ha, görünmezlik yapıyorum. Ben dedim.
Bir saniye.
Bak. Ben
Beni şu anda görebiliyor musun? Bir baksana.
görüyorum.
Aptal gerizekalı.
Asıl sen
Mal.
hep menemensin. Menemen. Menemensin sen de.
Benim hemen erkek erkeğe yenir gerizekalı.
Menemen. Menemensin sen.
Sen de göz bu.
Sen de göt kovasın. Yerinde dursana bir. Yap.
Aa, sucuklardan şey ayar yapmışlar.
Ben seni geçtim.
Bak geçersen sen bir daha ekmek arası sandviç yemem ha.
Tamam ya.
Gerizekalı niye o kadar bağırıyorsun? Neredesin sen, hangi parkurda? Aa, seni gördüm.
O sırada bana vursana bir.
Bir saniye daha dur, bir saniye şeyler alalım.
O sıra.
Bir tane de. He. Niye olmuyorsun? Ne diyor?
Seni görmüyorum.
Ateş edin de demek ki görmüyor. Bir daha ateş edeyim, bak bakayım. Bak bakayım bana. Gerizekalı olmuş. Bıraktım, bana bak.
Yok, gözükmüyor.
Bak.
McDonald's'mış burası. McDonald's. Bir reset çeksene, belki gözükür.
Ne?
Reset çek belki. Belki gözükür.
Ya beni bekler misin?
Sen gözükmüyor ki.
Sen de sandviç yemeyeceğim.
Tamam. O zaman reset çek.
Sen yeşil çek. Ay gördüm şimdi ben. Sen nasıl beni görmüyorsun? McDonald's'tayım lan, ben tam üzerindeyim. Bak.
Bu demek.
Bir saniye, bu silah görünmezlik yapıyor.
Paraya ver, dur. Dur. Şimdi reset çek. Reset çek.
Tamam dur dur dur. Dur tamam dur dur. Şimdi lem dönemliğe baktım ya. Şimdi le tek tek dam tek dam. Bir tane. Bir tane le.
Ben görüyorum. O silahı kullanmayak.
Ben de. Bak şimdi görüyor musun beni?
Görüyorum.
Görüyorsun. Sen bir daha kullanmayacağım. Ben parayı almadım da sana bir.
Ölüyordum.
Ay kızım lavla ben lavlardan çok korkarım.
Bundan sonra sen de spor yapmaya gidelim mi?
Oo, olur.
Seni öperim. Şaka yapıyorum.
Anne.
Şaka yapıyorum şaka. Anneni zehirlenerek öldü ya. Ma. Anne unuttum. Tam bilmedim.
Gerizekalı konuşma. Gerizekalı konuşma.
Şu an telefona vuruyor. Araba değil. Ondan o para.
Ay bu parkur çok kolaydı. Dur ya bir bırak. Beni. Dur. Şimdi.
Sana bir şey diyeceğim. Dur.
Dur.
Bak şu.
Ben aşık olduğum mu söyleyeceksin? Yok yok söylemeye gerek yok ben bileyim.
Dur ver ver bir. Ver ver.
Ha daha mantıklı.
Mantıklı.
Ben aptalı dinlemeyeceğiz ya.
Ben buldum bunu.
Hayır aptal demedim yani şimdi. Ben golsün aptal dedim.
Kim? Kuzeni mi?
Ya adı Armut. Armut'u çok sever.
Hey. 5 1. Ben ne yapayım ya? Sana ne ya? Git lan buradan. Gerizekalı.
Beni pek daha
Tünele gittim.
Ne? Ne?
Hayır. Hayır. Dur bir saniye.
Be gerizekalı adam.
Aa, palyaço var. İmdat.
Nasıl ya?
Palyaço bak. Tünelden geç.
Parlato.
Öldürek palyaçoyu. Bu da ne la? Troll. Yok. Vur. Adam gelince.
Ay bu parlato. Yemekten parlamış. Oralara basma, oralar tutun işte. Anladım. Ben anladım. Tamam yeter be sen de amma konuştun.
Ben bugün oruç tutacaktım. Ama tutamadım.
Ne yaptın orada için? <laughs> Şaka yedim. Bir şey soracağım. Bende niye silah yok?
Öleceğim öleceğim. Çünkü ilerlemedi.
He, ilerleyince mi silah çıkıyor?
İlerledi mi?
Evet.
Adam geliyor mu? Mal.
Onun dibinden koşsak.
Ölürsün.
Hayır ölmüyorsun bak. Yumurta fırlatıyorsun ona. Daha mantıklı.
Ne oldu? Her yeri lav yaptı bu. Her yeri lav yaptı bu mal. Beyninden vurdum. Beyinsiz. Bu doktor olmuş ya acaba.
Öldüm ben ya.
Bir yere sıkıştırdım onu.
Aptal.
Onu bir yere sıkıştırdım.
Aptal şu.
Şu aşağıda bir tane vurmak istiyorum ya. Vurdum. Senin beynin yok, anladın mı? Sen McDonald's'ta çalışamazsın. Senin beynin yok çünkü.
Evet aptal bu. Hala onu fırlatmakla uğraşıyorum ben.
Ben sonra 5 kere fırlatacağım. 8 8 8 8 asla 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 olmaz olmaz. 2 kere fırlatacağım.
Aa bak nereye çıktım, gizli bir yer.
Ben bitirdim bu arada. Helikoptere bindim. Aa, oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti.
Nasıl ya?
Ondan sonra oyun bitti. Ben şuraya bir geçeyim. Hadi bitir. Seni bekliyorum. 11 dakikadır. Bitti mi canı? Ya neredesin ya? Sana çok sürprizim var benim.
Nasıl ya?
Burada hamburger var buldum. Ve yedim. Ölmedim.